İyi fikirdi, kabul et. Tekrar et.
Çok güzelmiş burası. İyi ki gelmişiz.
Ne? Canım sıkılınca, yani ki biliyorsun biraz fazla sıkılıyor. Hep buraya geliyorum, hiçbir şeyim kalmıyor.
Gizli yerindi yani burası.
Yani çok gizliydi. Kaç kişi sordu, kimseye söylemedim. Ama artık ifşa oldu tabii. Sırrımı seninle paylaştım.
Evet. Çünkü ben senin suç ortağınım mı?
Suç ortağımız.
Hmm.
Şey, annemlere ayıp olur falan diyorsan kalkabiliriz.
Olmaz ya onlara. Ayıp. Beklesin, beklerler bence. Beklesinler.
Olmaz değil mi ya?
Bir şey olmaz ya aman.
Olmaz.
Akşama kalalım bence çünkü akşamı güzel buranın.
Bence de.
Yani, evet.
Gecesi de güzel.
Kalalım bence biraz daha ya. Vallahi bak zaten annenler falan yemekte.
Evet.
İşler bu plan.
Bence de. Kalalım o zaman.
Evet bence de kalalım.
Tamam o zaman bir şey soracağım. Hazır mısın?
Hı, hı.
Bir fikir daha geliyor.
Hı.
Aşırı şahane bir fikir.
Öyle mi diyorsun?
Aç mısın?
O- olabilir aslında. Tamam. Ne yapacağız?
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Beni indirir misin?
Hemen.
Çünkü bu araba çok alçak.
Bayağı efor sarf ediyorum, seni anlıyorum. Buyurunuz efendim.
Ah, ah.
Tutturdun köfteci köfteci diye.
Teşekkür ederim.
Bir sürü yol yaptık.
Ama değdi. Ama değecek bak, inanamayacaksın. Var ya hiç pişman olmayacaksın. Tam tersi ne olur o yollara beni bir daha götür, ben böyle köfte yemedim diyeceksin.
Öyle mi diyorsun? Peki.
Ayrıca, ayrıca sen çok şanslı bir adamsın.
Hı. Hı.
Birazdan burada gün batacak, inanamayacaksın. Buranın bir gün batımı var.
Evet.
Var ya.
Evet. Güneşi batırırız zaten.
Çok güzel, çok güzel.
Akşamı bence çok güzel olur buranın.
Olur mu?
Evet.
Hı.
Tamam.
Bence de olur.
Bence de.
Acıktın mı?
Çarparsam söyle.
Kontrol altında, harikasın.
Şövallemelerim çok iyidir.
Aşırı iyi, ben biliyorum tangodan onu.
Evet.
Evet.
Ne yapsak, yesek mi?
Aa, bana kadar.
Niye? Öyle konuşmamıştık.
Öyle konuştuk. Ben öyle anladım. Sen ben yemem dedin sanki. Öyle konuşmuştuk sanki.
Anlaşmamız bu değildi. Ben de ısıracaktım bir şeyler.
Değil miydi? Biraz.
Vallahi billahi.
Hı. Hmm.
Hop. Aa.
Neden daha önce yiyemedim bunu? Bu nasıl bir lezzet diyeceksin.
Aa, çok iyi.
Nasıl? Aşırı iyi değil mi?
Vallahi.
Acı... Ya çok ayıp.
Çok iyi.
Yakışıyor mu hiç? Restoranın var senin. Verir misin?
Hı.
Nerede centilmenlik ısırayım?
Evet, şu, şu.
Ah. Hmm.
Ne oluyor?
Hmm. Güzelmiş. Teşekkür ederim. Benim olabilir mi? Hı?
Çok iyiymiş ya. Gerçekten çok sevdim burayı. İki köprü aynı anda.
Çok güzel.
O da güzel yani.
Çok güzel değil mi? Işıl ışıl, capcanlı, hareketli. Ama işte çoğu zaman yorucu, korkutucu. Ama öyle yerleri, öyle köşeleri var ki insan huzur buluyor. Hiç bırakmak istemiyor.
Şey gibi de e, insanın görünen yüzüyle içinde sakladığı yüzü gibi.
Hı. Hı.
Hı.
Bak bu bana tanıdık geldi.
Hı.
Sana benziyor sanki biraz.
E, biraz. Biraz benziyor. Şu bir türlü cevaplayamadığın soruya gelsek mi ufak ufak? Bunu bir cevaplandırsak mı artık? Ha? Hiç bana o ifadeyi takınma. Tekrarlamayayım ben soruyu. Sen direkt cevabı ver.
Senin için bu sorunun cevabı çok mu önemli?
E, önemli yani. Bir zahmet. Olmasın mı önemli?
Neden?
Ama şu an soruya soru oldu. Ha? Ben cevap bekliyorum benim şu an.
Sen önce bana bir cevap ver.
Ona göre diyorsun yani. Aa sen oldun ha. Boynuz kulağa geçti.
Hmm. Vay be, senden bunu da duydum ya.
Sen daha dur bakalım benden neler duyacaksın böyle giderse de. O cevaplayamadığın soru benim için önemli çünkü e, benim böyle kafamda bir şeyler var. Onların oturmasına yardımcı olacak.
Hmm. Ne gibi şeyler?
İşte ne gibi şeyler? İşte terasta anlattım ya sana uzunca. Sırayla soyunmaktan falan bahsettim. Öneminden bahsetmiştim falan. O, tam o noktadayız şu an. O durumdayız.
Hmm. Yani şimdi benim sıram.
Aynen.
Tamam. Sana yalan söyledim.
Hı hı.
Çünkü... Sana yalan söyledim çünkü...
Hı hı. Hı hı. Çünkü.
Çünkü...
Ne çünkü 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 gir artık şu cevaba ya.
Çünkü yemeğe gittiğimi düşünmeni istedim.
Kaçamak bir cevap oldu şu an. Niye öyle düşünmemi istedin peki?
Benim sıram.
Hı.
Sen söyle. Kafanda tam olarak ne gibi şeyler oturtmaya çalışıyorsun?
Senin benimle ilgili düşüncelerini, hislerini. Neden yemeğe gittiğini düşünmemi istedin?
O geceyi Yeşim'le geçirdiğin için.
Oho, bir saniye. Ben o öyle bir şey öyle bir şey yok. Ben o geceyi Yeşim'le falan geçirmedim. Yani orayı bir netleştirelim, açıklığa kavuşturalım. Yeşim bir süre kaldı, kısa bir süre. Gitti sonra.
Öyle mi?
Hı? Yani yalanın sebebi buysa bu arada kıskanmışsın beni demek ki. Cevap sırası sende.
Bence ben cevabımı verdim.
Evet, verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.